Herkese merhabalar. Harika bir kahvaltılık tarifi ile geldim. Sütlü biber öldürmesi tarifi vermek istiyorum. Tarifimize 20 adet biberi yıkadıktan sonra baş taraflarını keserek başlayalım. Şöyle orta büyüklükte biberlerimi doğruyorum. Tavaya biberlerimizi alalım. Üzerine de 2 yemek kaşığı sıvı yağ alarak kavuralım. Videomu izlerken buraya kadar geldiyseniz yorum kısmına herhangi bir emoji bırakırsanız bana destek olmak için sevinirim. Biberlerin üzerine tuz serpiyorum ve ölene kadar kavuruyorum. 2 yemek kaşığı un ekleyerek kavurma işlemine devam edelim. 2 su bardağı soğuk sütü azar azar ekleyerek karıştıralım. Üzerine rendelenmiş kaşar peyniri serpelim. Kapağını kapatarak kaşar eriyene kadar pişirelim.
Evet, ekmeği bandıra bandıra yiyebilirsiniz. Muhteşem bir lezzet, mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Deneyecek olanlara şimdiden kolaylıklar dilerim. Kanalıma ücretsiz abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Daha farklı tarifler için bunları da izlemeyi unutmayınız. Kolay gelsin herkese.